Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce her olayı Nilay'ın ortaya çıkarmasından çok sıkıldık diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Kızılcık Şerbeti'nden en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Heyecan dolu bir bölümün ardından yeni bölümde nelerin yaşanacağını merak etmeye başladık. Dizimiz son bölümle beraber yeni hikayesini yavaş yavaş oturtmaya başladı ve açıkçası kendi adıma güzel bir bölüm izlediğimi söylemek istiyorum. İlk olarak Nursema Asil meselesiyle videomuza başlamak istiyorum. Dizimizin son bölümünde Nursema ile Asil arasında bir takım yakınlaşmalar gördük. İkilinin birbirlerine yakın halleri Nilay'ın dikkatini çekti ve Nilay son sahnede Nursema'nın telefonunu karıştırırken Nursema'ya yakalandı. Dizimizin yeni bölümünde Nursema Nilay'dan hesap soracak. Nilay ise Nursema'yı köşeye sıkıştıracak. Açıkçası biz izleyiciler olarak her konuyu Nilay'ın ortaya çıkarmasından çok sıkıldık. Nilay izleyicilerin tepkisini çeken bir karakterken senaristlerin hala Nilay üzerinden senaryo yazmaları bana hiç mantıklı gelmiyor. Evet, burada Nilay'ın senaristin kızı olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu konuda haklısınız. Ancak eğer böyle bir düşünce varsa bu çok daha trajikomik. Mustafa'nın hikayesinin sona ermesinin ardından Nilay'ın da diziden ayrılması gerekiyordu. Ancak Nilay hala dizimizde ve hala her olayı ortaya çıkaran kişi kimliğinde. Bu konuda sizlerin düşüncelerini merak ediyorum. Dizimizin yeni bölümünde Nursema ve Asil arasında yakınlaşmalar devam edecek. Bu ikilinin birbirleriyle güzel anlarını göreceğiz. Peki siz dizimizi izleyenler Asil ve Nursema arasında bir aşk görmek istiyor musunuz? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Sizlere önceki analizlerimde Rüzgar karakterinin ilerleyen bölümlerde dizimize katılacağından bahsetmiştim. Normal şartlarda Rüzgar'ın 117. bölümde dizimize katılması bekleniyordu. Ancak sonrasında bu takvim değişti ve Rüzgar'ın daha ilerleyen bölümlerde dizimize katılması bekleniyor. Bundan dolayı birkaç bölüm Asil ve Nursema arasında sahneler görebiliriz. Bu sahnelerin devamlılığı izleyici tepkilerine göre olacak. Eğer izleyiciler Nursema ile Asil ilişkisini benimserse konu buradan devam edebilir. Ancak benimsemezlerse Rüzgar dizimize katılır ve Nursema'ya kendisini affettirmeye çalışır. Açıkçası ben Nursema ile Rüzgar sahnelerini merakla bekliyorum. Rüzgar'ın dizimize katılması ve Nursema'yı kendisini affettirme sürecini izlemek çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Fatih ve Başak'a.
Son bölümde Ünal ailesi Başak'ı Tuncay'dan istedi. Dizimizin yeni bölümünde Fatih ve Başak evlilik hazırlıklarına girişecekler. Bu süreçte Fatih'in düşünceli halleri devam ederken yavaş yavaş kendisini Başak'ın rüzgarına kaptırmaya başlayacak ve Başak'la Fatih arasında güzel sahneler göreceğiz. Açıkçası ben Başak karakterinin tamamen kötü olduğunu düşünmüyorum. Başak sadece Tuncay'ın yalanlarına inanan bir karakter. Tuncay yeni bölümde de kötü planlarını sürdürecek. Buna az sonra değineceğim. Ancak Başak bir süre daha Tuncay'ın planlarından etkilenmeye devam edecek. Günün sonunda Tuncay'ın gerçek yüzü ortaya çıktığında Başak'ın Tuncay'ın tarafında yer almayacağını ve Başak'la Fatih'in arasında gerçek bir aşkın böylece başlayacağını düşünüyorum. Öte yandan yüzü sargılı kişinin Doğa olmadığını da gördük. Sizlere önceki analizlerimde bu karakterin Doğa olmayacağından, eğer Doğa olursa bambaşka bir oyuncunun canlandıracağını, ancak bunun diziye faydadan çok zarar getireceğini söylemiştim. Ve senaristler bu konuyu çok fazla ilerletmediler. Bu kişinin bambaşka biri olduğunu gördük ve sadece heyecanı yükseltmek için yapılmış bir hamle olduğu ortaya çıktı. Açıkçası bunun olması gelecek bölümler açısından çok daha iyi oldu. Doğa defteri artık tamamen kapandı ve bu hikayeye geri dönülmesi sadece dizinin gidişatına zarar verirdi. Bundan sonra hikaye Fatih ve Başak üzerinden devam edecek ve Fatih ile Başak arasında sahneler görmeye devam edeceğiz. Şimdi gelelim Ömer ve Kıvılcım'a. Son bölümde Ömer ve Kıvılcım arasındaki tüm ilişki bitti desek yeridir. Kıvılcım'ın ağır sözlerine Ömer'den de ağır bir karşılık geldi. Dizimizin yeni bölümünde Kıvılcım yavaş yavaş kendisine gelip ayaklarının üzerinde durmaya başlayacak. Kıvılcım'ın bu süreçte Asude'nin teklifini kabul edip şirkette çalışmaya başlayacağını ve burada Ömer'le sık sık karşı karşıya geleceğini düşünüyorum. Tuncay'ın şirkete gelmesi, Kıvılcım'ın şirkette çalışmaya başlaması derken Kıvılcım'la Tuncay arasındaki bir ilişkinin kapıda olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Ömer şu anlık Tuncay'ın peşinde ve henüz onun dikkatini çekmedi. Ancak yeni bölümle beraber Tuncay Ömer'i fark edecek ve Tuncay da Ömer'in peşine düşecek ve Ömer'in zayıf karnının Kıvılcım olduğunu bilip onu Kıvılcım tarafından vurmak isteyecek ve Kıvılcım'ın da duygusal boşlukta olduğunu düşünürsek Kıvılcım'la Tuncay arasında bir ilişki görmemiz Ömer'e büyük zarar verir ve Ömer'in psikolojisini derinden etkiler. Ömer dizimizin yeni bölümünde de Hikmet'in görevlerini gerçekleştirmeye ve Tuncay'ın peşinde olmaya devam edecek. Tuncay'ın açığını yakalamaya başlayacak olan Ömer onu köşeye sıkıştıracak ve geçmişte nelerin yaşandığını tam anlamıyla öğreneceğiz. Ben bu olayın ne Hikmet'in anlattığı şekilde ne de Tuncay'ın anlattığı şekilde olduğunu düşünmüyorum. Bu gerçeklerin çok geçmeden ortaya çıkacağını ve bu konunun bir şekilde Ünal ailesine bağlanacağını düşünüyorum. Tuncay bir süre daha kötü planlarını gerçekleştirmeye devam edecek. Ancak çok geçmeden karşısına Ömer çıkacak ve Ömer'le Tuncay'ın arasında heyecan dolu sahneler göreceğiz. Ayrıca Hikmet'le Tuncay'ın yüzleşmesinin de çok geçmeden gerçekleşeceğini ve burada heyecan dolu anlara tanık olacağımızı düşünüyorum. Son olarak Emir ve Çimen'e değinip videomuzun sonuna gelelim.
Son bölümde Salkım, Emir ve Çimen'i bastı ve bu sahnenin ardından şaşkınlığını gizleyemedi. Salkım genel olarak iyi bir karakter ancak onun da tıpkı Pembe'de olduğu gibi gıcık yanları da var ve dizimizin yeni bölümünde Salkım, Emir ve Çimen ilişkisini onaylamayacak. Aynı şekilde Kıvılcım da bu ilişkiye karşı. Ancak ne Emir ne de Çimen annelerini dinlemeyecek ve Emir'le Çimen ilişkisi tam gaz devam edecek. Emir'in evlilik ısrarının yeni bölümde de devam edeceğini ve Çimen'in çok geçmeden Emir'in evlilik isteğini kıramayacağını ve bu isteğini kabul edeceğini düşünüyorum. Emir ve Çimen'in evlilik yoluna girmesinin ardından Kıvılcım'ın tekrardan Ünal ailesiyle karşı karşıya geleceğini ve burada Salkım'la Kıvılcım'ın arasında çekişmelerin devam edeceğini düşünüyorum. Tıpkı geçmişte Pembe ile Kıvılcım arasında gördüğümüz sahneleri bu sefer Salkım'la Kıvılcım arasında göreceğiz. Bakalım Emir, Fatih'in Doğa'yı aldattığı gibi Çimen'i aldatacak mı? Yoksa bu sefer bu ikili arasında bambaşka bir hikaye mi izleyeceğiz? Ancak konunun tekrar muhafazakar seküler aile çatışmasına dönmesi beni mutlu etti. Dizimiz son zamanlarda ana hikayesinden çok fazla kopmuştu ve tekrardan bu hikayeye dönmesi değerli. Bakalım Emir ve Çimen'in uyumu Doğa ile Fatih gibi olacak mı? Bu çift hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Kısacası yeni bölümde Fatih ve Başak'ın evlilik hazırlıklarına girişeceğini, bu süreçte Ömer'in Tuncay'ın peşinde olacağını ancak Tuncay'ın da kötü planlarına devam edeceğini düşünüyorum. Emir ve Çimen'in arasındaki ilişki de gelişecek ve çok geçmeden bu ikili de Fatih ve Başak'ta olduğu gibi evlilik kararı alacaklar. Kıvılcım ve Salkım her ne kadar bu ilişkiye onay vermese de Emir ve Çimen ailelerini dinlemeyecekler ve evlilik yoluna girecekler. Kıvılcım ve Salkım'ın arasındaki mücadele de devam edecek.